Selam arkadaşlar. 90 senesinden beri tutkulu bir Lada kullanıcısıyım. Hem otomobilini hem de arazi taşıtını severek kullanıyorum. Lada Niva'ların birçok kronik problemleri var kendine göre. Parçaları doğuştan, yaratılıştan kalitesiz. En son yaptığım değişiklikle Abdullah Usta var ilçemizde. Yetenekli ve neyi ne için yaptığını bilen bir genç usta. Doğan SLX marka aracın distribütörünü aracımıza uyguladık. Ateşleme ile ilgili hiçbir sorun kalmadı. Aracın çalışması da oldukça rahatladı. Yakıt ve performans olayı da olumlu yönde değişti. Aracı aldığımdan beri bu 3-4 yıldır bende bu Lada Niva. Ben veteriner hekimim. İşim icabı günlük ortalama 300 kilometre arazi şartlarında yol yapıyorum. Ve bu aracı da gerçekten severek kullanıyorum şimdi. Birçok arazi taşıtını denedim. Navara, Grand Cherokee, işte Isuzu D-Max. Ama şundan aldığım lezzeti hiçbir araçta alamadım. Evet, aracımızın kaportası pek de göz doldurur nitelikte değil. Yalnız aklıma yatmayan bütün teknik problemleri çözdükten sonra 2021 yazında aracın kaportasında kendisine yakışır bir şekilde düzeltmeye niyetliyim. Kaputun altında yaptığımız değişikliklerin başında şarjı ve marşı Tofaş ile değiştirmek oldu. Yani neden Tofaş? Tofaş orijinal Rus parçalarına göre daha kaliteli, daha verimli çalışıyor. Distribütör mesela. Bunun orijinal distribütörü 200-250 lira civarında. Tadem işte ya da Fenox marka. Ama benim elimde 3-4 aydan fazla çalışmıyor. O çalıştığı süre içerisinde de verimli çalışmıyor. Şu distribütörün buraya adapte edilmesine 1-1,5 ay bir zaman ve 1000 liradan fazla bir maliyet girdi işin içerisine. Neden 1000 lira? Şunun üzerinde soğutucu, ateşleme modülü denilen parça var işaret ettiğim. O şu anda Mako marka 200 lira. Fiyat ve kalite kıyaslamasını sizlerin takdirine bırakıyorum. Orijinal distribütörü 250 lira civarındayken benim o modüle iki tane 200 lira vermem size biraz tuhaf gelebilir ama gerçekten değdi. İbrahim ustamız da elektrik tesisatına hakim. Tesisatı da kolay bir şekilde düzeltti. Distribütörün yapılmasındaki sıkıntı mil boyunu tutturabilmek için 3 defa kesmek, kaynatmak, torna etmek zorunda kaldık. Tamam, bunlar çok maliyetli işler değil ama ben şehir merkezine 120 kilometre uzakta bir ilçede çalışıyorum. İşte git gel zaman ve Paraya mal oluyor dolayısıyla. O bir tarafta da yaptığımız işleri göstereyim sizlere. Burası benim hobi atölyemin yanı. Özellikle bu çamur alana çekmek istedim. Yine Abdullah Usta sağ olsun karbüratör ve hava filtresini Tofaş'a çevirdi. Hiç de bir sıkıntı yaşamadık. Ufak tefek işte değişikliklerle uyum sağladı. Tofaş distribütörüne geçiş yapmamızın en güzel yanı da şu işaret edeceğim bölgede bobin şurada, beyin burada bulunmaktaydı. Aracımı uzun bir süreden beri Samara ateşleme modülü ile çalıştırıyordum. Hiçbir sorun yaşamadım. Çünkü orijinal bir aracın üzerinden sökmüştük onu. Piyasada 40 lirayla 100 lira arasında satılan bobinlerin, özür diliyorum, ateşleme modüllerinin uzun süre dayanmadığını tecrübe ettim. 3-4 aydan fazla. Şu anda öyle bir sıkıntımız yok. O alanın boşalması, tabii o kablolar düzeltilecek, tekrar kılıf içerisine alınacak. Bakın Lada'yı bilen arkadaşlar, Esrot çok rahat bir şekilde görülüp ulaşılabiliyor. Marş motoruna kolay bir şekilde ulaşılabiliyor. Efendime söyleyeyim, esas sıkıntılı konusu bunların hararet problemi. Şu anda yedeğimde 4 tane kullanılmamış sıfır termostat var, montaj, yani servisten sağlanan. Onların da hiçbir faydasını görmedim. Birçok kere üst kapak, conta gibi işlerle uğraşmak zorunda kaldık. Şu uyduruk termostatlarını elinden çektiğim hiçbir şeyden çekmedim. Tofaş'a döndükten sonra bu araçta kesinlikle hararet problemi yaşanmadı. Ortalama %40 eğime sahip bir arazide kullanıyorum bu aracı. Karasal iklimdeyiz. Yazın 40 derece sıcaklıkları görüyoruz. Hararet olayı bitti. Güzel bakın, üç gözlü bir radyatörümüz var. O hortumun perişanlığına bakmayın. Aslında yedek hiç kullanılmamış orijinal hortumumuz var ama böyle kalsın dedik. Bu şekilde fan kayışını değiştirmek de çok kolay. Yardımcı olmadan, herhangi bir alet edevata ihtiyaç olmadan değiştirebiliyorsunuz. Şu anda yıprandığını da görüyorum ama hiç dert değil. Bu termostat bu aracın hararet problemini tamamen çözmüş oldu. İşte böyle. Kozmetik problemleri de halledip tekrar video atmaya niyetim var. Metehan! Mete! Çalıştır bakayım şu aracı.
Tamam. Arabayı çalıştırayım.
Aracı çalıştır bakayım kuzum. <clears throat> Aracın çalışması gerçekten çok rahatladı.
Ha, o şeydi. Hidrovakın üstündeki fren hidrolik deposunda Samara olarak kullanıyorum. Tamam, onun esas orijinal yeri şurası. Hidrolik kaçaklarının önüne geçmek mümkün olmuyor. Gördüğünüz gibi kaportada bir takım paslanmalara yol açıyor. O hidrolik deposunun burada olmasının mantığı buraya stepne geliyor. Hem ona mani olması diye, bir de arazide sarsıntılı, sıkıntılı yollarda yerinden çıkıp da frenleme ile ilgili problem yaşanmasın diye şey yapıyor. Bobin gözüme ilişti. Yuvarlak bobinlerden bu çok çok daha kullanışlı. Tekrar görüşmek üzere.